Merhabalar. Hadi biraz sohbet edelim. Ne yapacağımdan bahsedeyim. Kendimden bahsedeyim. Belki bu yapacağım videoların ilki ve kendimi tanıttığım bir video olur. Şahsi olarak kendimden bahsetmeyeceğim aslında. Çünkü beni zaten tanıyanlar tanıyor. Tanımak isteyenler de zaten illaki ilerleyen zamanlardaki videolarda tabii ki de gelişirsem tanışırız. Soru cevap olur. Ya da ne bileyim benim hareketlerimden nasıl biri olduğumu anlayabilirsiniz belki. Neyse. Birkaç böyle hobi amaçlı sohbet videoları olsun. Bir şeyleri anlattığım, fikrimi sunduğum, tecrübelerimi aktardığım videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu süre zarfında acemilikler yaşayacağım. Bazı şeyleri yanlış yapacağım. Biliyorum. Buna benzer içerikleri yapan zaten çok fazla insan var. Artık yeni çağımızda diyeyim. Her şeyi yapan var. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapan var. Yani oturup bir şey düşünün. Şöyle bir fikir mi yapsam deyin. Ya da bunu şu şekilde yapıp böyle planlamasını yapın. Muhakkak ki çok spesifik bir şey olmadığı sürece, böyle olağan dışı bir şey olmadığı sürece mutlaka dünyanın bir yerinde dil fark etmeksizin bir insan onu yapmıştır diye düşünüyorum. O yüzden ben şu an bu tarz videoları çekip paylaştığımda vlog gibi olsun istiyorum. Zaten kendim gibi böyle sohbet videoları olsun istiyorum. Ya da işte ne bileyim eğlenceli videolar olur. Hani bu değişik değişik hareketler yapan kuryeler olur ya. Onlar gibi olmak istemiyorum. Şahsi hayatımda onlar gibi çok hareketlerim var ama. Mesela ben kuryeyim. Sipariş almaya girdiğim dükkana girdiğim zaman, yani girişimden beni eğer daha önce tanırsanız, o dükkanda çalışıyorsanız, "Aa, Melih geldi" diyebilirsiniz yani. Kendime öz, halis bir mizacım var. Eğlenceli. Anlık olarak herkesle, hiç tanımadığım bir insanla gırgır moduna girebiliyorum. Bakacağız. Şimdilik çok uzun tutmayacağım bu videoyu.
Daha sonradan ben bir şeyler yapmaya kalktığım zaman zaten video önünüze düşecektir. Videolara herhangi bir şekilde etikettir, beni öne çıkar, FYP, carcut, vıttır vızlık şeyler yapmayacağım. Çünkü bildiğim kadarıyla Instagram'ın yeni algoritmalarında bunları yaptığın zaman bir etkisi olmuyormuş. Eskiden bir şeyin keşfete düşmesi için 20-30 satır etiket yazıyorduk. Video içeriğiyle alakalı olsun, güncel içeriklerle ya da güncel etiketleri kullanıyorduk. Ama artık sürekli değişiyor. Bu da değişti sonuçta. O yüzden olduğu gibi bırakacağım. Şimdilik görüşürüz. Bye bye.